Sevgi ne güzel şey değil mi? Tanrının bize verdiği en güzel hediye. Hiç olmadık zamanda içimize alev gibi düşen dünyadaki en güzel duygu bence. Hayatın gerçek anlamı değil mi? Sadece sevgili anlamında söylemiyorum. Bütün sevdiklerimizin kıymetini bilmeliyiz. Çünkü onları ne zaman kaybedeceğimizi bilemeyiz ki. Onları ne kadar çok sevdiğimizi söyleyecek şansımız olmayabilir. Sevgi dedim de aklıma ne geldi biliyor musunuz? Geçenlerde başımızdan bir olay geçti. Aylarca beraber olduğum bir sevgilim vardı. Gözümden bile sakındığım. O kadar güzel bir kızdı ki anlatamam. Deli gibi kıskanıyordum. Hiçbir arkadaşıma tanıştırmadım onu. Bir gün evde oturuyorduk. O mutfaktayken ben hayatta hiç yapmadığım bir şey yaptım ve onun telefonundaki mesajları okudum. Bir de ne görsem dersiniz. Aşkım cumartesi saat 2'de Kadıköy iskelesinde buluşalım mı? Diyen bir mesaj. Keşke okumasaydım. Tabi saat 2'de ben de oradaydım. Aman Allah'ım gözlerime inanamadım. Hayatta en çok sevdiğim ve yıllardır aynı sahneyi paylaştığım piyanist arkadaşım Ozan. Beni onunla atatmıştı. Yemin ederim beynimden vurulmuşa döndüm. Kısacası ayrıldık. <laughs> Duydum ki 20 gün sonra onu da terk etmiş. Bizim sebte küçük bir meyhane var. Orada gördüm Ozan'ı. Dertli dertli içiyordu. Gözleri dolu dolu. Kadehimi kaptığım gibi oturdum yanına. Ve ona dedim ki... Sen miydin sevgilimin çaranı? Anladım ki dostluklar yalan. Sen olamazsın bu canımı acıtan Beni sırtımdan vuran Ben miydim seni böyle yakan Sevdiğine kem gözle bakan Bilmiyordum onun seninle olmanı Nasıl yaptım sana bunu Ben onu delice sevmiştim Gözlerine cennet demiştim Bir daha hiçbir güne göze inanmam Yıkılırım dayanamam Karsızca sevdim ben onu Böyle mi olacaktı sonu Sen de yandın aşkta bak ben de yandım Hak etmedik biz bunu Kışa döndük bu zalimin yüzünden Dostum senin bir suçun yok anlıyorum gözünden Seni üzgün görmektense bu kalbimi yakardım Öleceğimi bilsem de aranızdan çıkardım İlk baharım kışa döndü bu zalimin yüzünden Dostum senin bir suçun yok anlıyorum gözümde Seni üzgün görmekten bu kalbimi yakardım Öleceğimi bilsem de aranızdan çıkardım Evet sende, de yandık Bir şeytanın melek sana biz bize kaldı. Bu hayattan bir ders aldık İki dost biz bize kaldı. Bu hayattan bir ders aldık İki dost biz bize kaldık ki dost biz bize kaldık. Hadi boş ver dostum. O utans. Saber. Teşekkür ederiz. Saber.